Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, Fatih Karagümrük karşısında üç birlik skordan memnun olduğunu belirterek "Oynadığımız futbol, yaptığımız mücadele gerçekten beni çok mutlu etti" dedi. Süper Lig'in on ikinci hafta maçında sahasında karşılaştığı Fatih Karagümrük'ü üç bir mağlup eden Atakaş Hatayspor'da Teknik Direktör Ömer Erdoğan, mücadele sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Erdoğan şöyle konuştu.
Bir hafta içerisinde üçüncü maçımızdı. Tabii yoğun bir maç periyoduna girdim. Maçtan önce de bununla ilgili açıklama yapmıştım. Ama özellikle son üç günde önce içeride Erzurum maçı, sonra arkasından da bugün Karagümrük'e karşı oynadığımız futbol, yaptığımız mücadele gerçekten beni çok mutlu etti. Burada oyuncularıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii son bir haftada iki yüz yetmiş dakika oynayan arkadaşlarımız vardı. İkinci yarı bazı yorgunluklar ortaya çıkınca e, oyunu biraz daha fazla Karagümrük'e verdik. E, ne kadar rakibe çok fazla pozisyon vermesek de sonra oyuncu değişiklikleriyle yine oyunu çevirmesini bildik. Yeni giren oyuncularımız sağ olsun hemen katkı sağladı. Bu da çok önemli. Özellikle kulübeden giren oyuncuların böyle katkı sağlaması bizim için nasıl bir takım olduğumuzu gösterdi. Çünkü e, doğal e, oynamayan futbolcu her zaman e, ister istemez mutsuz oluyor, moralsiz oluyor. Onları da hazır tutmak için biz de elimizden gelen en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Ama geldiğim günden beri ben oyuncularıma da e, dediğim şeylerden bir tanesi herkese adaletli olacağımı, burada kim formayı hak ediyorsa ona formayı vereceğimi. Bu e, duyguyu da oyuncularım yaşı, yaşayınca, onlar da e, adaletli davrandığımı görünce e, belki fazla şans bulamayan arkadaşlarımızla da bu yarın bu çal-, hani çalışıp da yine yarın veya diğerki maçta e, forma şansı elde edebileceğini bildiği için hep hazır tutuyorlar kendini. Hem moralmen olarak da en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyorlar. Biz bir güzel bir aileyiz. Ee, Allah'a şükür e, dediğim gibi son üç günde aldığımız ikinci galibiyetten sonra şimdi puansal olarak e, iyi yerdeyiz ama tabii biz yine sağlam ayaklarının üzerimize basmamızı bilmemiz lazım. Çünkü yine çok yoğun bir maç trafiğine giriyoruz. Önce Gö-, e, Ankaragücü, sonra Göztepe deplasmanlar var. Şimdi hemen zaten oyuncularımız dışarıda rejenerasyon antrenmanına başladı. Hemen çok fazla vaktimiz yok. Yine bir yetmiş iki saat sonra neredeyse bir maçımız daha var. Ee, onun için fazla dinlenme zamanımız yok. İnşallah oradan da iyi futbolla, iyi bir skorla döneriz. Var mı sorunuz? Ben de.
Teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar.